Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşım Amanda'nın hikayesini anlatsak.
Evet, yine bir hikaye videosu. Allah belanı vermesin.
O sırada da ben ne oynuyorum?
Amanda the Adventurer.
<laughs> Çok korkunç. Neyse ben Fortnite'a benzer bir benzer bir tane oyun oynayacağım. Ha.
Hayır lan, Amanda oynayacağım.
Hayır. Amanda'yı lan ben zaten Amanda'daki tüm kasetleri bitirdim.
Dostum oynası var. Beş.
Bitirdim.
Altı.
Bitirdim.
Beş nasıldı o zaman?
Besi hatırlamıyorum ama bitirdim.
Altı.
Altı. Lan ben hatırlamıyorum ki ilk sıktı. Amanda ilk sıktığı zamandan beri ben oynuyorum.
Doğukan Tanı'nın öğrettiğini haber. Evet arkadaşlar, Amanda'nın çok ilginç bir hikayesi var. Amanda bildiğiniz gibi bir kız değil. Amanda aslında bir canavar. Hatta
Biliyoruz lan onu.
Chapter birin sonu, kaset Chapter bir kasetinin sonuna geçtiğimizde hatta şöyle bir yazı geliyor bitiş ekranında. Shut up the T V. Yani televizyonu kapatın. Ama aslında ve Chapter üçün sonunda da ekranda kısa bir süreliğine Amanda'nın dönüşmüş halini görüyoruz. Aslında ama ve bizim olduğumuz odanın aynı yerinde gözüküyor. Çünkü aynı kaplamada. Aslında kasetleri izleyen biz bir insan değil. Amanda'nın kendisi.
Biliyoruz lan onu.
O zaman niye istiyorsun ama?
Kendi kendi kendin bir tane hikaye uydur.
Uyduramam. Gerçekleri anlatırım.
Neyse ben de Rec Room'u indireyim.
Niye bu Rec Room'u indiriyor?
Rec Room severim.
Rec Room'u bilmeyen hikayesini anlatayım. Kayıtta mısın hala?
Evet.
O zaman anlatıyorum. Evet, Amanda'dan Rec Room'a. Allah belanı, kürdanımı düştü.
Evet, artık Allah belanı kirlanı uçurdum lan hikayesi anlatayım. Şaka şaka bırak. Evet, Breakroom'a düşen bir insan. Her yer birbirine benziyor. Her yer labirent gibi. Ama orada tek başına değil o. Beyaz gözlü bir yaratık onu takip ediyor. Her, her ilerleyişte sonsuz bir döngüye girmiş gibi. Sonu olmayan bir labirent gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Ege telefonumu arıza bir dakika alacağım, annem işi var.
Gitmeye devam ediyor, bu kadar.
Telefonum.
Evet, çok mantıklı. Evet, video bitmiştir, hadi bay bay. Yallah, Allah'a emanet.
Bu muydu?
Bu arada harbi ben Sonic X'den Sonic X'e dışında doğru bir hikaye bilmiyorum ki lan. Ata ata bir o. Ata.
Rec Room'u indiriyorum.
Bu arada bir şey diyeceğim. Lan Allah belanı. Hani bir tane teori var ya.
Hı hı.
Gregory aslında ay Freddy aslında Michael Afton.
Ha.
O teori yanlış. Bu arada kayıtta mısın?
Evet.
İşte o teori yanlış.
Ha.
O teori aslında Freddy Gregory'ye saldırmamasının nedeni güvenli modda olması Freddy'nin. Bunu kanıtlayan bir, bir frekans var. Freddy'yi tamir etmeye gittiğimizde ve parçalar yerleştirirken mekanizma bizi, bilgisayar bize diyor ki bütün animatroniklerin güvenli modu kapalı, iyi şanslar diyor. Ve orada biz hata yaparsak biz, Freddy bizi öldürüyor. Ve, ve güven ve oyuna başladığımızda Freddy'nin güvenli modda olduğunu görüyoruz. Ama orada bir yanlış bir hata yaparsa güven ölüyoruz. Çünkü orada güvenlik modu kapalı. Yani bu teorinin de kanıtı yani Freddy Michael Afton, Freddy Michael Afton diyorsanız boşa demeyin, yalandır, dolandır.
Pe peki Gregory robot mu?
İşte orasını bilmiyorum.
Gregory'nin robot olduğunu bize anlatır mısın? Yani senin düşüncelerin ne?
Yani bence Gregory robot, Allah ne oldu? Gregory robot olabilir. Çünkü John Sister lokasyonda Gregory'nin kafalarına benzer üç tane kafa vardı. Ve o kanalda görmeyebilirsiniz bunu. Ama bazı bir tane oda var ve o odada biri yaşıyor. Ve bir çocuk odası orası. Ve orada da bir mesaj buluyoruz.
Ben böyle uydur uydurma gördüm. Bu uydurma değil. Bu cidden cidden doğru.
Bu, bu arada cidden öyle bir oda var. Oyun Security Breach'te öyle bir oda var.
Doğru. Doğru söylüyor.
Gidin araştırın var. Bir de Security Breach'e dair bir tane daha teorim vardı.
Lan zaten yalan söylüyorsun.
Hatta kanıtı da vardı galiba da hatırlamıyorum.
Ha. Aa kanka.
Hı?
Bak ne oynuyor.
Ne oynuyor? Ben nasıl bileyim?
Göstereyim mi?